Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Ceren var. Hoş geldin Ceren, nasılsın?
Hoş buldum. Teşekkür ederim Tuğba. Sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkürler. Arkadaşlar, Ceren bize bugün e, İrlanda'ya nasıl geldiğinden bahsedecek. Aynı zamanda aile birleşimi vizesiyle geldi. Ama tabii ki dipnot e, Critical Skills ile geldi. Hemen videoya geçelim. Evet Ceren, bize biraz kendinden bahsedebilir misin? E, Türkiye'ye, Türkiye'den İrlanda'ya nasıl gelmeye karar verdin?
Tabii anlatayım. Ee, biz yaklaşık iki yıl oldu İrlanda'ya geleli. Ee, yani çok kısa bir süre sonra iki yıl tamamlanacak. E, eşimin iş bulmasıyla geldik. Ben o dönemde Türkiye'de çalışıyordum.
Hı hı.
Ee, ve kızımız da o zaman tam iki yaşındaydı. Ee, o Critical Skills e, Permit'le geldi. Yani C S E P denen Critical Skills Employee Permit diye geçiyor uzunu.
Hı hı.
Ee, ben de e, onun vesilesiyle aile birleşimine başvurarak geldim.
Hı hı.
Ee, tabii o dönemde Türkiye'de çalışıyordum ama buraya taşınacağımız için oradaki işimi e, bırakmak zorunda kaldım.
Evet.
Buraya gelince bir dönem e, kızımla ilgilendim. Yani öyle tercih ettim. Hem alışma dönemi olsun diye.
Hı hı.
Sonra burada da ben de iş bakıp işe başladım. İşte yaklaşık iki yıldır buradayız. Gelişimiz böyle biraz şey olmuştu. O dönem biraz pandeminin tam çıkışıydı.
Evet.
Ee, güzel gidiyor şimdi.
Bu şekilde. Peki çocuğunuz var. Nasıl, hani nereden aklınıza geldi? Hadi İrlanda'ya gidelim.
Evet. Şöyleydi aslında, biz hani çok böyle minik minik yurt dışı fikri böyle kafamıza e, gelmeye başlamıştı, aklımıza gelmeye başlamıştı.
Hı hı.
E, ama ben hani şey demiştim, bir yere gideceksek bile lütfen dili İngilizce olsun çünkü ben bu saatten sonra yeni bir dil öğrenmek istemiyorum demiştim.
Dili öğrenemem. <laughs> Evet.
E, zaten öyle deyince seçenekler çok kısıtlanıyor. Yani İngiltere, İrlanda, e, Kanada, Amerika gibi oluyor. E, Kanada ve Amerika gibi böyle deniz aşırı bir yere de gitmek istemediğimiz için aslında iki seçeneğimiz vardı. E, İngiltere ve İrlanda'ydı. E, daha sonra hani biraz böyle LinkedIn'den bakmaya başlamıştı ama çok hızlı oldu gerçekten. Bir iş teklifi geldi. Mülakatlara girdi. Yani diyebilirim ki bir ay içinde sonuçlandı ve e, onun için bu Critical Skills'e başvurdular.
Hı hı.
Sonra da böyle süreç ilerledi.
İlerledi.
Critical Skills şöyle aslında, yani kritik yeteneklere sahip çalışanları İrlanda özel bir vizeyle alıyor. E, orada da öyle bir form doldurtuyor e, hem işverene hem de çalışana. Yani aslında şunu ispatlıyorlar. E, biz bir e, İrlanda'da iş veren bir firma olarak Türkiye'den bir çalışanı getirtiyoruz. Çünkü o bizim için kritik bir çalışandır. Onun sahip olduğu yetkinlikleri biz burada karşılayamadık.
Evet.
Öyle birini bulamadık ve bunu ispatlamaları gerekiyor. E, o da belirli e, meslek gruplarında var. Bunun bir listesi de var bu arada. Hangi meslek grupları e, Critical Skills'e girer diye.
Evet.
E, genelde işte yazılım sektöründeki meslekler bunların içinde.
Evet.
E, benim eşim de yazılımcıydı. Yazılımcı olarak gelmiş oldu. E, bu şekilde aslında.
Teşekkürler Ceren.
Rica ederim.
E, bu arada arkadaşlar daha önce videosunu yapmıştım. E, dilerseniz aşağıdan izleyebilirsiniz. Yukarıda bırakacağım. E, ve linklerini de oradan bulabilirsiniz bu arada. Ceren'in bahsetmiş olduğu listeler.
E, Ceren, peki eşin e, bu mülakat sürecine nasıl hazırlandı? Yani çok hızlı oldu dedin. Şimdi genelde e, Türkiye'deki öğrenciler de özellikle yazılım sektöründekiler ya da işte mühendisler bu tarz mesleklere başvurmak istiyor. E, çok başvuru mu yaptı?
Hı hı.
Bir anda oldu mu? Ya da eşin e, donanımı nasıldı? Biraz onun detaylarına girebilirsen çok sevinirim.
Tabii ki. Eee, benim eşim aslında endüstri mühendisliği mezunu. Eee, daha önce ilk, eee, iş deneyimlerinde bir, eee, bankada çalışıyordu iş analisti olarak ama daha sonra master yapmaya karar verdi ve master'da, eee, yazılım üzerine yaptı, eee, ve yazılımcı oldu aslında.
Hı hı.
Eee, kendi çalıştığı yerde, eee, yazılım bölümüne geçti ve yazılımda uzmanlaştı.
Çok güzel. Hı hı.
Eee, böyle bir, hani, yurt dışına sıcak bakmaya başladığımız dönemde, eee, yani, çok aşırı aktif başvuru ya yapmadığını hatırlıyorum. Böyle biraz da denk geldi gibi oldu. Sanırım o dönemde de böyle bir ihtiyaç oluşmuştu İrlanda'da. Böyle tam pandeminin, hani, bitmeye yaklaştığı bir dönemdi.
Evet.
Teknoloji şirketlerinin büyüdüğü bir dönemdi. Eee, o yüzden işe alımlar, eee, çok yaygındı ama pandemi olduğu için de daha çok uzaktan çalışılıyordu.
Hı hı.
Eee, o da o şekilde başvurdu ve, işte, sanırım, yani, biraz şans, biraz, işte, pandemideki o büyüme, eee, şirketin o dönemde ihtiyacının belki de acil olması, eee, süreç hızlı oldu dediğim gibi.
Hı hı.
Eee, mülakatlara nasıl hazırlandı diye sormuştun. Eee, şimdi yurt dışıyla mülakat yaparken aslında, eee, en önemli şey bence İngilizce oluyor.
Evet.
Çünkü, hani, böyle bazı şeyler var, komik paylaşımlar, işte, sen benim kendi dilimde aslında ne kadar zeki olduğumu biliyor musun diyor.
Evet. <laughs>
Yani bazen çok yetkin olsanız bile, eee, ana diliniz olmadığı için onun belki bazen yüzde yetmişini aktarıyorsunuz. Bazen yarısını, bazen daha fazlasını.
Doğru, çok doğru.
Eee, o yüzden aslında yaptığı şeyde uzman olsa bile, eee, biraz da onu, ııı, İngilizce daha etkin bir şekilde anlatmak üzerine biraz pratik yaptığını hatırlıyorum. Ben de aynı şekilde İrlanda'da iş başvurusu yaparken aynı yollardan geçmiştim. Yani, eee, tekniğime güveniyorum, yaptığım işi biliyorum ama onu anlatmak o ayrı bir şey. Eee, o yüzden, hani, ben yurt dışına iş başvurusu yapacaklara, hani, bir tavsiye verecek olsam, eee, yaptığınız işi İngilizce bir şekilde anlatmayı da böyle bir pratik yapmayı, eee, tavsiye ederdim.
Hı hı.
Hani, gelebilecek potansiyel sorulara olan cevaplarınızı hazırlamanızı. Eee, çünkü eminim ki Türkçe olsa aklınızda var ama o anda onu belki toparlamak çok şey kolay olmayabiliyor.
Doğru, doğru. Çok teşekkürler Ceren.
Rica ederim.
Peki Ceren, aile birleşim vizesine başvurdun. Eşin Critical Skills e, vizesine başvururken bize o süreçten biraz bahsedebilir misin?
Evet. Tabii. Eee, o dönem, eee, şimdi belki yeni izleyecek olanlar biraz daha farklı süreçlerden geçebilir. Çünkü dediğim gibi tam pandeminin çıkışı olduğu için işlemler biraz daha farklıydı.
Evet.
Bazı yerlerde daha yavaş, bazılarında daha, eee, hızlı olabiliyordu. Eee, eşime şirketi Critical Skills başvurusu yapmıştı. Eee, biz de kızım da olduğu için aile birleşimi vizesine başvurduk.
Hı hı.
Eee, ve vizeye, eee, V F S'ten, eee, yani Türkiye'deki, eee, başvuru ofisinden beraber başvurduk belgelerimizi de hazırlayıp.
Hı hı.
Eee, o belgeleri belki bir yere, eee, bir link şeklinde koyabiliriz. Böyle birkaç tane hazırlanan şey vardı.
Evet.
Eee, onları hazırladık. Eee, beraber başvurduk. Eee, sonra da aslında hani çok da uzun olmayan bir süre içinde, böyle iki üç hafta gibi bir süre içinde sonuçlanmış oldu.
Hı hı.
Eee, o şekilde biz de İrlanda'ya geldik aslında.
Evet. Oldukça kısa sürmüş, iki üç hafta. Zaten arkadaşlar dipnot olarak şunu söyleyebilirim. Critical Skills'te başvuru yapıyorsa eşiniz ya da siz, eşinizin, e, vizesinin çıkma olasılığı yani süresi yaklaşık iki üç hafta oluyor. Belki yoğunluktan bir tık daha uzayabilir, kısalabilir. Bu tamamen vizenin o dönemdeki şeyine bağlı, süresine bağlı. E, teşekkürler Ceren bunlar için.
Rica ederim.
Ceren, peki, e, ev bulma olayını nasıl çözdünüz? İrlanda'ya gelmeden önce mi hallettiniz? Nasıl oldu?
Eee, o şöyle oldu, İrlanda'ya gelmeden önce biraz bakmaya başladık, eee, ama uzaktan çok kolay olmuyor.
Hı hı. Evet.
Eee, önce şey düşünmüştük, hani hep beraber gelelim, üçümüz aynı anda gelelim, beraber bakalım, işte evi bulana kadar bir Airbnb'de ya da otelde kalalım.
Hı hı.
Ama böyle sonra onun çok gerçekçi bir şey olmadığına karar verdik, iyi bir fikir olmadığına karar verdik. Çünkü küçük bir bebekti yani o zaman daha iki, iki yaşındaydı. Eee, şöyle yaptık, eşim bizden önce bir, eee, geldi buraya. Eee, bir yaklaşık altı hafta kadar ev baktı. Eee, ve bu altı hafta bo- boyunca da farklı farklı Airbnb'lerde kaldı.
Hı hı.
Hani bunu da söylüyorum, o altı haftada bile kalacak yeri zor bulmuştu. Yani o dönem öyle biraz ev konusunun sıkıntılı olduğu bir dönemdi. Eee, sonradan, eee, tek tek işte evlere başvurmaya başladı. Bazılarından olumsuz dönüş aldık, bazılarından hiç alamadık. Eee, artık dönmek üzereydi. Yani biletinin tarihi gelmişti ve altıncı haftanın son haftasında, eee, evi buldu, kiralık evi.
Hı hı.
Emm, orada da Daft zaten buradaki en, eee, bilinen, eee, ev bulma sitesi.
Evet.
Eee, oradan, eee, evleri işte seçerek önce emlakçılar üstünden başvurdu ve sonra görüşe davet edildi.
Hı hı.
Eee, orada evi görüp kendisi de beğendikten sonra teklifini yapmış oldu. O süreçte, eee, şirketinden bazı belgeleri vermesi isteniyor.
Hı hı.
Eee, onları hazırladı, tamamladı. Eee, evi tutmuş oldu. Yani döndüğünde, eee, bizle beraber tekrar gelmek üzere döndüğünde evi tutmuştu. Yani içine girmişti, anahtarı almıştı. Eee, sonra Türkiye'ye geldi. Eee, bir, bir, böyle bir kısa bir tatil yapıp hep beraber yerleşmek üzere geldik İrlanda'ya.
Harika, çok heyecanlı. <laughs> E, peki, e, Lina ile birlikte geliyordunuz.
Evet.
Nasıldı o süreç? Hani çocuklar için pasaporttu, işte onun için ekstra bir vize oldu mu mesela? Hani, e, vizeye sen başvurdun. E, çocuğun olan, çocuğun olan kısım nasıl oluyor?
Hı hı.
Genelde çocuklu aileler bu kısmı çok merak ediyor.
Evet. Onun için de tabii ki başvuru yapıyoruz. Yani belgeleri dolduruyoruz. O da yine aile birleşimine dahil oluyor. E, pasaportunu da belki hani zaten hani böyle bir yurt dışına yerleşme planı olmayanlar bile hani gezmek, tatil amaçlı belki zaten çoktan pasaport çıkarmıştır ama, e, Lina tam pandemide doğduğu için zaten bir yere gidemeyeceğimiz için pasaportu da yoktu.
Evet, doğru. Evet.
Hani İrlanda'ya yerleşmeden önce çıkardık, başvurduk ona. E, ona da on yıllık pasaport almıştık. Standart dediğim gibi o aile birleşimi vizesinin içinde, onun için de başvuruda bulunmuş olduk.
Eee, onu tabii getirmek, emm, o dönemde biraz daha küçüktü. Hani, her şeye daha böyle oyun gözüyle bakıyordu.
Evet.
Eee, işte, uçak yolculuğuna onu hazırladık biraz. İşte, uçakla ilgili kitaplar okuduk, yolculukla ilgili, eee, havaalanında karşılaşıla karşılaşabilecekleri şeyleri böyle anlatmaya çalıştık. Eee, hani, İrlanda'da, işte, biz şimdi yeni bir yere yerleşiyoruz, ııı, hani, artık buradan gidiyoruz gibi yapmadık. Hani, orada da bir evimiz olacak, eee, işte, biraz orada yaşayacağız gibi böyle ona böyle, hani, yumuşak bir geçiş olacak şekilde anlattık.
Hı hı.
Eee, uçak yolculuğu da kısa değil bu arada, yani dört buçuk yol <chuckles> saatlik bir yolculuk.
Evet, doğru. <laughs>
Eee, böyle yanımıza böyle bir sürü etkinlik malzemesi falan alarak geçirmiştik o yolculuğu da.
Evet, görmüştüm ben. E, Ceren'in bu arada YouTube kanalı var arkadaşlar. Hani takip etmek isterseniz hem çocuklu bir anne İrlanda'da genelde çocuklu olanlar çok merak ediyor nasıl İrlanda'da diye. Ceren'in kanalından bunları görebilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'da da oldukça aktif kullanıyor. Ben de linklerini aşağıya koyarım. Oradan da bakarsınız, bir göz atarsınız. Teşekkürler Ceren.
Rica ederim.
Ceren, peki İrlanda'ya geldiniz. Ee, İrlanda'ya geliş sürecinde şimdi tabii benim aklımdaki soru şu oluyor. Lina var.
Hı hı.
Lina'yı bir kreşe vermeyi düşündünüz mü? Başvuru yaptınız mı? Çünkü buradaki kreş süreçleri uzun sürüyor. Bir de pahalı oluyor. Onlardan bize bir detay verebilirsen çok sevinirim.
Vereyim. Eee, şimdi Lina Türkiye'de daha önce hiç okula ya da kreşe gitmemişti. Böyle kısa dönemli minik, işte, oyun grubu gibi şeylere katılıyordu.
Evet.
İlk defa bir okul tecrübesini de yeni bir ülkede yaşayacaktı aslında.
Hı hı.
Yani her anlamda bizim için ilkti diyebilirim. Eee, kreşte şöyle oldu: Bizim böyle kafamızda, eee, hani, oturmak istediğimiz bir bölge şekillenmişti açıkçası, eee, ve o bölge civarındaki okullara başvurmaya başlamıştık.
Hı hı.
Eee, Erhan burada bizden önce gelip, işte, ev baktığını anlatmıştım. O süreçte başvuru yaptığı okullardan birinden, eee, geri dönüş aldık ama biz buraya haziran ayında gelecektik ve okuldaki, eee, boşluk eylüldeydi, yani anca eylülde başlayabilecekti. Eee, ama, hani, o çok sorun olmadı. Zaten, işte, yeni bir ülkeye alışırken üç ay boyunca yaz dönemine de geldi. İrlanda'nın güzel bir mevsimi.
Evet. En güzel dönem.
Evet, yani rahatça gezebildiğiniz, hani, sıcaktan bunalmadığınız ama dışarıda da gezebildiğiniz bir dönemdi.
<laughs> Evet.
Eee, ve yürüyerek, işte, bebek arabasına onu böyle koyarak, böyle yürüyerek de gezdiğimiz için, hani, şeye de ülkeye de aslında alışmış, eee, oturduğumuz semti öğrenmiş olduk. Eee, okulu dediğim gibi eylülde başlayacaktı.
Hı hı.
Maalesef hâlâ o, eee, bir sorun aslında. Kreşlerde, eee, yer bulmak bir mesele. Eee, yani oturduğunuz bölgede aslında sayıca çok az kreş olduğunu düşünmüyorum ama yine de, eee, İrlanda böyle son yıllarda göç alan bir ülke. Sanırım hâlâ, eee, göçle, eee, okul kapasitesi ve belki biraz da ev kapasitesi birbirini karşılamıyor.
Doğru. Hı hı.
Hâlâ biraz eksik var. Çünkü onu hâlâ duyuyorum, yani insanlar kreş bulmakta zorlanabiliyor.
Hı hı.
Eee, neyse ki biz üç ay gecikmeli de olsa, eee, kreşi bulabildik. Eee, kreşler de bir de pahalı bunun üstüne. Yani hem zor buluyorsunuz hem de pahalı. Eee, devletin sağladığı bir kreş yok.
Eee, ilkokullarda ücretsiz okulları tercih edebilirsiniz.
Hı hı.
Yani devletin National School dediğimiz kendi okulları var. İsterseniz paralı özel okula da gönderebilirsiniz tabii ama kreş sisteminde, yani okul öncesi dediğimiz sistemde parasız bir versiyon yok.
Hı hı.
Eee, devletin bazı yardımları var. Eee, N C S gibi, eee, E D C gibi.
Hı hı.
E, ama onlara rağmen yine de böyle ciddi bir ücret ödemeniz gerekiyor. E, ama tabii hani ben de burada çalışmak istediğim için e, mecburen onu burada bir kreşe yazdırmak durumundaydık.
Tabii.
Orada hani şeyine çok bakmadık açıkçası.
Peki Ceren, ortalama ne kadar kreş fiyatları ve yardımlardan bahsettin. Hani verebilir misin böyle ortalama bir ücret?
Şöyle, e, biz, e, ilk kreşe kayıt olduğumuzda, e, bin iki yüz, yani bin yüz elli euro gibi bir ücreti vardı, e, beş gün boyunca ve, e, sekizde bırakıp altıda alabilirsiniz ama biz hiç o kadar uzun bırakmıyorduk ama hani ücreti buydu.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, yardımlarla beraber, yardımlara da ayrıca başvurmanız gerekiyor. O yardımlar da, e, kesildikçe, e, yaklaşık böyle sekiz yüz euro civarına düşmüştü.
Hı hı.
E, bu arada yaş büyüdükçe ücret düşüyor. O da, o da değişik. Mesela e, yok, şey ücreti, kreşin ücreti de, e, biraz azalıyor.
Hmm, yardım ücreti değil mi? Kreşin ücreti. Aa, okey.
E, yardım miktarı da değişiyor. Mesela şu anda, e, sanırım, e, hepsi beraber böyle bir yedi yüz küsür ya da evet öyle, öyle bir şeye denk geliyor.
Hı hı.
E, okuldan okula, semtten semte değişmekle beraber ben hani yaklaşık bir, e, altı yüzle bin yüz bin iki yüz euro arasında değişebilecek bir miktarı, böyle çok geniş bir aralık ama gerçekten öyle.
Semte. Hı hı. Evet evet doğru.
Hani kafalarında bulundurmalarını tavsiye ederim. Hani böyle bir rakamı da okula ayıracaklarını, e, hep akıllarının bir köşesinde tutsunlar yeni gelecek olanlar.
Peki Ceren, e, kreşte hani e, kreşteki şeyden memnun musun eğitimden ya da hani öğrettikleri şeylere şöyle minik bir değinebilir misin?
Hı hı. Yani şimdi benim dediğim gibi hani Türkiye'de bir kreş deneyimi olmadığı için böyle direkt hani kendim ka- kıyaslayamıyorum ama hani arkadaşlarımın tabii ki giden çocukları var, gördüklerim var sosyal medyada, onlarla kıyaslıyorum.
Evet, evet, evet.
Burada hem kreş hem okul sisteminde bir, bir rahatlık var. Yani, e, öncelik hep çocuğun oyunu. Mesela Türkiye'de ilkokullarda birinci sınıftan başladığında, e, hemen alfabeye geçildiğini, hemen okuma yazmayı ve ilerleyen dönemlerde işte toplama, sayılar gibi görüyoruz.
Evet. Evet.
Burada onlar biraz daha hafifletilmiş. E, mesela bir birinci sınıfa girdiğinizde hala yuvarlak masalar etrafında ve sınıfın mesela bir duvarında hala bir sürü işte oyuncağın etkinlik malzemesi olduğunu görüyorsunuz.
Hı hı.
Yani hala daha oyuna, e, daha yönelik. Özellikle kreşlerde. E, mesela Türkiye'deki bazı arkadaşlarımın, e, çocuklarında görüyorum. Kreşlerde de bayağı işte sayı sayma, yazı yazma falan gibi şeyler başlıyor.
Evet, doğru.
Burada onlar hep daha şey, yani daha, e, oyun odaklı. Yine var sanırım hani ufak ufak gösteriyorlar ama, e, Türkiye'de biraz daha erken başlatıyorlar gibi hissettim. Eee, henüz, hani, hangisi daha iyidir kıyaslayamıyorum ama şimdilik, hani, buradaki o rahatlık ve, hani, çocuğun sadece oyuna odaklandırılması, eee, hoşuma gidiyor diyebilirim yani.
Yani biraz daha sosyalleşmeye yönelik, biraz daha kendini tanımaya, kendini öğrenmeye yönelik.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü biz hani böyle ezberden bir sisteme girdiğimiz anda her şey çok farklı oluyor.
Evet. Evet.
Hani kendi çocukluğumuzdan ikimiz de aynı yaşlardayız.
Evet.
Az çok biliyoruz yani. Hep bir kıyas, hep bir şey.
Aynen öyle. Evet.
Burada anladığım kadarıyla bunu daha önce başka bir çocuklu arkadaşım da söylemişti.
Evet.
Daha yaşama dahil olma, daha sosyalleşmeye yönelik.
Evet. Aynen öyle.
Bence oldukça güzel bir yöntem.
Aynen öyle. Yani, burada Türkiye'den benim gözlemlediğim en büyük fark, şimdi Türkiye'de, eee, lise sınavı var, üniversite sınavı var ve o sınavlar çok büyük bir rekabet içeriyor. O yüzden aslında, eee, zamanı da çocuğun kısıtlı ve çok değerli.
Kesinlikle.
Hani, bir an önce o sınavlara hazırlanması için yetişmeye başlaması lazım. Burada o telaş yok. Zaten burada genel olarak bir telaş yok. <chuckles> Hani, hayatın hiçbir alanında telaş yok.
Ben hala alışamadım.
Evet.
<laughs>
Eee, o yüzden o, yani, eğitim sistemine de yansımış aslında.
Hı hı.
Şimdilik ben memnunum ama, hani, gelecekte ne olur, ııı, onu bilmiyorum ama şimdilik buranın düzeninden memnunum.
Ceren, peki sen burada şu an çalışıyorsun. Ee, işe başlamaya nasıl karar verdin?
Evet, şu an çalış
Lina kreşe başladıktan sonra büyük ihtimalle.
Hı hı.
Ee, sonrasında işte interview'lere nasıl çalıştın, mülakatlara nasıl çalıştın?
Hı hı.
Biraz onlardan da bahsedersen çok sevinirim.
Tabii ki. Eee, dediğim gibi ben, hani, buraya gelmeden önce zaten çalışıyordum. Yaklaşık on yıldır, eee, kurumsal hayatta çalışıyordum. Eee, buraya ge gelmeye karar verdiğimiz zaman ama kafamda çok netti, yani, bir dönem kesinlikle çalışmayacağım ve Lina'yla ilgileneceğim. Eee, çünkü biliyorum ki zaten yeni bir ülkeye yerleşmenin bir psikolojisi var.
Evet, kesinlikle.
Arkadaşlarından, ailenden ve sosyal çevrenden, alıştığın düzenden ayrılmanın getirdiği bir psikolojik yük var. Eee, ve onu bir de onun üzerine bir de iş, eee, yükünü bindirmek istemedim. Her ne kadar bunun maddi bir boyutu bize olsa bile.
Evet.
Eee, yine de bunun top toplamda ailemiz için daha ben, eee, o dönemde faydalı olduğuna karar verdim ve, eee, bir dönem çalışmamayı zaten, hani, kafama koymuştum. Eee, ama o dönem çok uzun olmadı. Biz haziran ayında geldik. Eee, ben aralık ayında, eee, işime başlamıştım. Eee, kabulü de ekim sonu almıştım. Yani aslında, eee, eylül gibi aktif olarak iş bakmaya başladım diyebilirim. Yani bir üç ay aslında kendime izin vermiş oldum. Lina'nın okula başlamasıyla kreşe ben de iş başvurularına başladım.
Hı hı.
Eee, daha çok daha önce çalıştığım alandan başvurulara gittim.
Hı hı.
Eee, önce C V'mi tabii ki düzenlemek en önemli adım. Eee, çünkü böyle, hani, yıllardır aynı şirkette çalışıyorum ve onun verdiği böyle bir rahatlıkla hiç C V ile ilgilenmemişim falan.
Tabii.
On ona biraz vakit ayırdım. Eee, başvurduğum işlere özel cover letter'lar hazırladım. Eee, sorulabilecek potansiyel sorulara cevaplar hazırladım. Yani kafamda da hazırladım, yazdım da onlara çalıştım ki, eee, hani, akıcı bir şekilde hemen sohbeti ilerletebileyim mülakatlarda diye. Çok fazla da mülakata girmedim. Yani biraz o dönemde, hani, ben, ben de hızlı ilerlediğini düşünüyorum. Sanırım dört beş farklı yerden, eee, yerle görüştüm. Eee, olumsuz cevap aldıklarım oldu, olumlu olanlar oldu. Eee, sonunda işte dediğim gibi, eee, ekim sonu kabul alıp aralıkta da başladım yeni işime.
Hı hı. Peki ben şey merak ettim. Senin mesleğin neydi? Türkiye'de ne iş yapıyordun? Ondan hiç bahsetmedik.
Evet, doğru. Be ben aslında kimya mühendisliği mezunuyum.
Burada hangi sektördesin? Hı hı.
Eee, yüksek lisansımı da kimya mühendisliğinde yapmıştım ama sonra doktoramda biraz daha sürdürülebilir malzemelere kaymıştım ama doktorayı yaparken okulda, üniversitede değildim, eee, full time, yani çalışıyordum aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hatta yüksek lisansımı yaparken de çalışmaya başlamıştım. Eee, ve çalışırken hem yüksek lisans hem doktorayı bitirdim.
Hı hı.
Projelerimi biraz iş, iii, hayatımdakine paralel tutmaya çalıştım. Ama, eee, meslek hayatımın son beş yılında biraz proje yönetimine kaymıştım.
Hı hı.
Eee, proje yönetimi ve sürdürülebilirlikle ilgili beraber bir şeyler yapıyordum. Eee, daha çoğu tabii proje ve ürün yönetimi üstüneydi.
Hı hı.
Ürün yönetiminde çalışıyordum. Eee, burada da daha çok proje ve ürün yönetimi, eee, ağırlıklı bakıyordum ama sürdürülebilirlik de hep böyle, hani, hem zaten kişisel olarak baktığım bir şeydi hem, hani, öyle bir alanda çalışsam ne kadar güzel olur dediğim bir şeydi. Biraz, yani, gerçekten şansıma da oldu. Eee, hem proje yönetimi hem sürdürülebilirlikle ilgili bir alanda girmiş oldum.
Hı hı.
Bir teknoloji firmasında işe başladım bu arada. Aslında, hani, yazılımcı, eee, şeyi olmadan, background'ı olmadan, eee, teknoloji firmasına girmek de biraz, hani, şey, değişik geliyor kulağa ama, eee, her zaman her şirkette, her alanda pozisyon oluyor aslında.
Hı hı.
Hani, onları da i iyi böyle ba bakmak lazım.
Evet.
Hani, bu, "A, bu işte Google'dır, eee, ben işte kod yazmıyorum, benlik bir şey yoktur." hiç dememek lazım.
Değil mi?
Eee, o yüzden, hani, hep şey böyle gözü kulağı hep açık tutmak lazım diyebilirim.
Harika. Çok güzel anlatıyorsun. Gözlerin parlıyor anlatırken. Sanırım çok memnunsun. Çok sevindim senin adına. Ee, çünkü buraya geldiğinde hani yabancı bir ülke, yeni bir yerde yaşıyorsun. Bir de üzerine güzel de bir iş bulmuşsan ve orada memnunsan bence bu çok güzel bir şey. <laughs>
Ya, iş şöyle bir şey, bu hani tamamen ne istediğinizle alakalı. Eğer, yani, o anda işe başlamak istiyorsanız, eee, iş bulduğunuzda tabii ki seviniyorsunuz ama bi bir yerden sonra, hani, acaba çalışmasaydım da şu an, işte, kızımla mı ilgilenseydim?
E, tabii ki. <laughs>
Yani, bazen, eee, bence her, emm, çalışan annenin böyle bir soru soru soruyor kendine. Hani, acaba ben çalışmasam o da okula gitmese ve beraber hep vakit mi geçirsek diye.
Evet.
Eee, ama şey, işte, bazen onu istiyorsunuz, bazen öteki. Hani, şu an böyle bir dengeyi tutturduk gibi oldu.
Hı hı.
Şimdilik memnunum.
Çok güzel. Ee, umarım arkadaşlar sizin için yararlı olmuştur. Bu arada Ceren, hani, e, son olarak şey sormak istiyorum. İrlanda'dan memnun musun? Ee, İrlanda'da ben hep herkese soruyorum genelde. Olumlu ve olumsuz, e, bize iki şey söyleyebilir misin? E, ama şey söyleyeceğim, birçok kişi hava diyor, <laughs> ulaşım diyor, e, yemekler diyor. Bunlar dışında senin aklına gelen olumsuzlarda bir şey var mı? Hani senin gözüne çarpan.
Şimdi söyleyeceğim şey olumsuz ve İrlanda özelinde değil, bence yurt dışındaki herhangi bir ülkede olabilecek bir olumsuzluk. Eee, o da bence, eee, sağlık sistemi olabilir. İrlanda'nın sağlık sistemine kötü diyemem. Bunu bazen evde eşimle de konuşuyoruz. Bak, ihtiyacımız olan her anda aslında bir doktora ulaşabildik diyor.
Evet.
Eee, sadece şu, yani bunu böyle hani yüzde yüz bir olumsuzluk gibi de değil de farklılık gibi söyleyeyim. Alıştığımızdan farklılık.
Evet, doğru, çok güzel, farklılık.
Türkiye'de, eee, özellikle özel sektörde çalışıp sizi bir özel sigorta kapsamına almışlarsa bu çok yaşanıyor. İstediğiniz an bir özel hastaneye gidip istediğiniz tahlili yaptırabilirsiniz, acilden girebilirsiniz.
Evet.
Eee, çok böyle bir çok bir genişlik var. Bunu bazen hani kendi aramızda da tartışıyoruz. Zaten doğru olan bu mu acaba? Belki de doğru olan bu değil diyoruz ama şimdi yıllar boyu ona alışınca Eee, burada istediğinde böyle hani hemen, eee, girip ya benim biraz bir kan tahlilime mi baksak, ben işte biraz halsizim falan diyemiyorsunuz.
Evet.
Önce G P'niz size randevu verecek. G P dediğimizde işte aile hekimi gibi.
Hı hı.
Eee, ve o size karar verecek. Evet doğru, sana bir kan tahlili yapalım diyecek. Onu yazacak. Sonra hastaneden randevu alacaksınız. Hastaneye gidip o kan tahlilini yaptıracaksınız. Eee, bunlar biraz süreç. Gidip özel bir klinikte yaptıramaz mısınız? Yaptırırsınız ama büyük maliyetler çıkıyor.
Evet, doğru.
O yüzden o hani böyle, e, alıştığımız şeyin biraz dışında. Ya da mesela biz ilk geldiğimizde bir acil, e, hastanesinin önünden geçerken tabela görmüştük. E, sekize kadar açıktır diye ama acil.
<laughs>
Yani hani şey sekizden sonra acil bir şeyiniz olmasın gibi. Hani biraz sağlık sisteminde farklılık var.
Evet.
Ama hasta olduğumuzda ulaşamadık mı, tedavi alamadık mı asla böyle bir şey yok. Her seferinde hem ilaçlarımızı aldık, hem doktora ulaşabildik, hem Lina'nın, e, böyle hastalıkları oldu, hem bizim. E, yani genel olarak büyük bir olumsuzluk değil ama hani ciddi bir farklılık olarak sadece bunu söyleyebilirim.
Evet, teşekkür ederiz. Peki olumlu olarak var mı?
Olumlu olarak var. E, ben İrlanda'daki bu, e, rahat ve, e, iş yaşam dengesine çok dikkat edilen ortamı çok seviyorum. E, belki her şirkette olmayabilir.
Evet.
Belki hani eşimle benim hani şu an gözlemlediğim kadarıyla vardır. E, belki hani bazı şirketlerde istisnalar olabilir ama, e, gerçekten, e, hayatı kaçırmadan yaşamayı ama bir yandan da mesai saatlerinde tabii ki de çalışmayı destekleyen bir sistem var.
Hı hı.
E, Türkiye'de bunun ben biraz dışına çıkıldığını hani kendi profesyonel yaşamımda da yaşamıştım. Arkadaşlarımdan da biliyorum. E, hani genel olarak hep bir acele ve bir şeyleri yetiştirme.
Doğru.
Burada böyle her şey daha sakin, her şey daha yavaş ve o yavaşlık insanları rahatsız etmiyor. Çünkü buna alışmışlar ve zaten acele etmelerini gerektiren bir şey yok. Ee, çocuklarla, aileyle geçirilen vakit çok kıymetli ve buna herkes çok değer veriyor.
Doğru.
Eee, çok da bu arada ben Türklere de benzeştirdiğim yerler var yani o aile, eee, şeyleri, bağlarının güçlü olması, beraber vakit geçirmeleri, çocukların anne babalarıyla, hani, şey vardır ya, işte, Avrupa'da, Amerika'da on yedi yaşından sonra çocuklar evi terk ediyor falan. Hani, belki vardır tabii ki öyleleri ama hâlâ çok bağlılar birbirlerine. Şimdi böyle bir aile hayatından gelince ve böyle bir kültürde yetişince, eee, o çalışan da ileride kendi iş arkadaşlarına öyle davranıyor ve herkes için, eee, mesai bittikten sonra bilgisayarı kapatıp aileyle vakit geçirmek ya da kendine vakit ayırmak çok normal. Eee, hatta tam tersi olursa böyle bir şey bakılıyor.
<laughs> Evet.
Ben onu korumalarını çok sevdim burada. Yani en sevdiğim şey o diyebilirim. Ama bir şey daha söylemem lazım: Sıcakkanlı olmaları.
Evet.
Eee, çok sıcakkanlı ve konuşkan bir millet İrlandalılar. Eee, o yüzden, hani, böyle, iii, mesela ilk taşındığımız ev bir apartmandı. İii, asansörde karşılaşıp da, hani, konuşmadan asla inemiyorduk. Mutlaka bir sohbet başlatıyorlardı. O benim çok hoşuma gidiyordu. Eee, ve anlıyor aslında senin aksanından, hani, eee, Irish olmadığını ve ama konuşmaya devam ediyor. Yani hoşlanıyor bundan, seninle iletişim kurmaktan. Eee, ben onu çok sevmiştim. Yani hâlâ sevdiğim bir şey. Onu da söyleyebilirim.
Kesinlikle ben de çok seviyorum. Yani benim eski oturduğum yerde mesela ben koşuyordum bir ara işte. Yani bir tane bir amca vardı. Durdurup benimle sohbet ediyordu. Sen her gün buradan geçiyorsun, ne yapıyorsun falan.
Aynen öyle.
Ee, ben de çok seviyorum. Oldukça konuşkanlar ve sıcakkanlılar.
Evet.
Güzel bir şey. Yani ülkemizde de bu var. Burada da bunu görmek gerçekten güzel. Evet arkadaşlar, bu arada şunu söylemeden geçmeyeyim. Bu bir referans videosu. Kesinlikle bir kural değil. Biliyorsunuz Ceren de bir YouTuber. Ee, onun da düşünceleri merak ediyorum aslında bu video yapmakla ilgili.
Ben tabii sana nazaran çok daha yeni ve, eee, acemiyim ama evet, ben de videolar çekiyorum. Yani ben, eee, videoları gelmeden önce de mesela çok izliyordum. Çünkü insan gideceği yeri hayal etmek istiyor.
Evet.
Hani, oradaki yaşamım neye benzer? Hani, oradaki aileler ya da, işte, dil okuluyla giden öğrenciler olabilir. Eee, nasıl şeylerden geçiyor, neler yaşıyor, onların gözlemleri neler, ben acaba ne yaşayacağım? Eee, o yüzden ben, hani, bu tip videoları izlemekten çok keyif alıyordum ve özellikle de arıyordum ve çok da bulamıyordum. Yani Tuğba'nın videoları dışında çok da açıkçası denk gelemiyordum. Eee, mesela ben de başlarken, hani, belki ben de birilerine faydalı olurum. Hani, birileri izler ve bir fikir edinir diye düşünerek başlamıştım.
Evet.
Eee, o yüzden, hani, mesela benim amacım, eee, insanlar burada bir yaşam nasıldır diye biraz hayal edebilsin, kafalarında canlandırabilsin.
Çok doğru.
Eee, bazı şeyleri önceden bilmek de çok önemli.
Hı hı.
Yani çok ba- basit bir örnek. Mesela Türk ehliyeti burada bir yıl boyunca geçerli ve sonra ehliyete ne kadar hızlı başvurursanız süreç o kadar hızlı ilerler.
Evet.
Çünkü bekleme süreleri çok uzun. Mesela bunu bir videodan öğrenip bilmek bile, eee, işinizi kolaylaştırıyor.
Kesinlikle.
Hani işini kolaylaştırabilecek bilgiler vermek aslında amaç.
Hı hı.
O yüzden umarım faydalı oluyordur.
Evet, umarız faydalı oluyordur arkadaşlar. Eğer sorularınız olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Instagram'dan da bize ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi Ceren'in bilgilerini aşağıya bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ee, bu haftalık bu kadar. Ceren çok teşekkürler. Çok güzel hot bilgiler verdin bize.
Ben teşekkür ederim.
Ee, arkadaşlar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi kocaman öpüyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.